Dilber Hanım konsa çıkmıyor da. Zorbay Bey, şimdi bakın başka, yani müsaadeniz olursa başka bir hanım arkadaşı ben masanıza yönlendireyim.
Uzatma lan. Dilber. O gelecek.
Ben bir konuşayım.
Konuşma, getir. Hadi.
Kamuran abi, sıkıntı var. Zorbay arıza yapıyor.
Ne diyor?
Dilber'i masasına istiyor.
Git Dilber'e söyle biraz otursun.
Yalnız abi biliyorsun Dilber şey yapmıyor yani.
Git hallet şu işi.
Başla. Dilber'i çağır hemen.
Makyajını siliyor şu anda.
Ya silmesin. Patron çağırıyor acil de.
Bir saniye. Bir baksana şuna.
Ne oldu?
Zorbay sıcak seni istiyor. Patron da gitsin bir 10 dakika otursun masasında dedi. Dilber bak adam sıkar yani. Hem ciddi bir durum olmasa patron gitsin otursun der mi hiç he?
Memo, ben konsa çıkmam. Bunu sen de biliyorsun, patron da biliyor. Şimdi git o da söyle, o da bilsin.
Ya söyledim zaten.
Bir daha söyle. Hadi.
Yok, kabul etmiyor.
Derhal buraya gelsin.